Evet sevgili dostlar, merhabalar. Hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. Salı ve çarşamba günü programımızla sizlerle birlikteyiz. Tekrardan uzun bir ara oldu bildiğiniz üzere. Perşembe gecesinden sizlere hafta sonunun bültenini, programını detaylı olarak aktarmaya çalışmıştık. Aslında detaylı olarak aktarmamıştık ama bazı kızmış olduğum kesim vardı biliyorsunuz. Aslında on beş yirmi kişi için bazı arkadaşlarımız tabii ki de kızmış olabilirler bizlere. Kendilerinden özür diliyorum. Özellikle kanalın yüzde doksan beşinden özür diliyorum ama bir yayıncı olarak da bizim de tabii ki de bazen duygularımız var. Siz genellikle bizlerden bilgi almaya, teknik bilgi almaya geliyorsunuz. O doğrultuda tahminler almaya geliyorsunuz. İddaa oynarsınız veya oynamazsınız. Bunlardan her zaman bahsediyorum ama tabii ki de ara ara bizlerin de sinirlenmiş olduğu bazı konular olabiliyor. Bunların like'larla falan bir alakası yok. Zaten sizler en kötü bültenimize, en kötü programımıza sekiz yüz sekiz yüz elli civarında like gönderiyorsunuz ki ben bunlardan hiçbir zaman yakınmıyorum. Ben sadece şöyle bir elli bir altmış civarında kumar oynamayı çok fazla öne çıkaran ve bu doğrultuda bizlere çok fazla mesaj gönderen arkadaşlarımıza aslında sinirlendim ve o doğrultuda karşılaşmaları yorumlayarak geçtim. Kuponlaştırmadım ama katıl butonundaki sevgili dostlarıma zaten cuma sabahından itibaren yapmış olduğum dört tane ideal kuponumu aktarmıştım ve bazılarının riskli olmasına rağmen bu dört ideal kuponu da ekranda da göreceksiniz şimdi. dört ideal kuponun dördü de kazandı. Zaten sizlere yapmış olduğumuz hafta sonu bülteninde de programımızda da neredeyse tüm karşılaşmaların tuttuğunu söyleyebiliriz. Tarihi bir hafta sonu geçirdik yine aslında klasik performanslarımızdan bir tanesi ki on altı Haziran'dan itibaren yine şöyle geçmişe dönük bakarsanız eğer o dönem çok fazla da sürpriz çıkıyordu. Sadece Temmuz ayından bahsetmiyorum. Yine Haziran'ın sonundan itibaren de yarısından itibaren de oldukça güzel bir gidişatımızın olduğunu ve artık kupon sayımızın kaç olduğunu, hangi oranlarla yakalandığını sizler de rahatlıkla takip edebilirsiniz ama her zaman söylüyoruz bunlar tutabilir veya yatabilir. Burada önemli olan sizlere çıkarmış olduğumuz bilgiler, teknik detaylardır diye detaylandırmaya çalışıyorum. Aslında bunlardan çok fazla bahsetmeyeceğim. Kafanızda çok fazla şişirmeyeceğim. Hiçbir zaman programlarımızda karşılaşmalar haricinde çok fazla konuşmuyorum biliyorsunuz. Sizler zaten karşılaşmalar hakkında bilgi almaya geliyorsunuz. Bunları her zaman söylüyorum. Sadece hafta sonunda yapmış olduğumuz tahminleri şöyle ekrana getirelim. E, iki tane karşılaşma hakkında çift tercihte bulunmuştuk. Bunları alternatifli olarak değerlendirebileceğimizi söylemiştik. Farklı farklı değerlendirdik yani biz ve ben kuponlaştırdım bunları tabii ki de ve destekçilerimize sundum. Instagram'dan da yayınladım. Instagram'dan da takip etmeyen varsa takip edebilir. Tabii ki de üzüldüm. Ben de isterdim hafta sonunda her zamanki gibi kuponlaştırmayı ve sizlere aktarmayı ama dediğim gibi bazen bizler de bazı şeylere kızabiliyoruz ve bu konuda da bizlere hak vermeniz gerektiğini düşünüyorum ben. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yine bu bölüme salı ve çarşamba günü sizlere aktaracağım yedi tane karşılaşmanın hatırına güzel bir like sayısı bekliyorum. Binin üzerinde olursa hepinize çok teşekkür ediyorum şimdiden. Bakalım hafta sonunda neler yaptık. Napoli Sassuolo iki üç golde kalır demiştik. bir doksan oranı vardı. Bunu yine kuponlarda da kullandım ben. iki buçuk gol üstü şeklinde değerlendirmemiştik. Tabii mücadelede Sassuolo'nun birçok golünün iptal olduğunu söyleyelim. Yine çok fazla da gol pozisyonuna girdiler. Tamamen şansla alakalı. Gelmeseydi ne olacaktı? Yatmış olacaktı ama gelince o bir doksandan herkes üst oynadı. Siz karşılıklı gol var oynamadınız. Üst oynamadınız. Toplam gol sayısı iki üç gol oynamıştınız oluyor. Ben buna da karşıyım arkadaşlar. Bunlar tamamen şansla alakalı. Bunları da hatırlatayım. Bu mücadelede Napoli üzerinden yapmış olduğumuz analiz neticesinde iki üç golü değerlendirmiştik. Onu da söyledim sizlere. Yine Ömer'le birlikte yaptığımız programda da söylemiştik. Gençler Birliği Beşiktaş maç sonu iki demiştik. İlk açılan oranıyla bir altmış yedi idi. Beşiktaş bu mücadeleyi zor da olsa kazanmayı başardı. Biraz riskli bir mücadeleydi ama kesinlikle kuponlarımı alacağım bir mücadele olarak değerlendirmiştim. Brescia Parma maç sonu iki, bir seksen beş oranı var. Oranlara zaten dikkatli bakarsanız sadece hafta sonunda şöyle dört tane karşılaşma bulup alt alta koysanız en az on beş oran yakalayacaktınız sizler ki yakalamışsınız. Instagram'dan da bizlere çok güzel şekilde kuponlarınızı göndermişsiniz. Görebildiğim kadar, cevaplayabildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışıyorum. Instagram'dan çok cevaplayamıyorum tabii ki de. yirmi bine yakın e, takipçimiz olduğundan dolayı D M'yi açamıyorum her zaman. Yine mail adresimizi mesela kontrol ettiğimizde, yorumlarınızı kontrol ettiğinizde çok rahatlıkla güzel kuponlar yakaladığınızı söyleyebiliriz. Bodo Molde mücadelesine karşılıklı gol var demiştik. Çok üzerinde durmayalım. bir otuzlu oranı. Basel Lugano, burada Lugano tarafına parantez açmıştık. Yine gazete küpürümüzde de, katıl butonundaki gazete küpürümüzde de Lugano'ya dikkat çekmiştik ama Lugano haddinden fazla gol buldu. iki buçuk gol üstüne destekte bulunmuş oldu bir kırk orandan. Bologna Lecce mücadelesi karşılıklı gol var demiştik. Burada Lecce yine bizleri yanıltmadı. Daha sonradan açıldı ve mücadelede e, golleri bulmayı başardı. Leicester Manchester United maç sonu iki tercihini almıştık. Tek farklı da kazanabilir diye söylemiştik. Son saniyede Schmeichel'ın yapmış olduğu, hediye etmiş olduğu golle birlikte Manchester United mücadeleyi kazandı. Tekli de mesela değerlendirdim ben bunu. iki orana sahipti. Onun dışında Verona Lazio ilk yarıdan yine penaltılar neticesiyle karşılıklı gol var geldi ve hiç yanılmadığımız Verona'da yolumuza devam ettik. Tabii fark yedi daha sonradan, o ayrı mesele. Sadece karşılıklı golü ideal olarak değerlendirmiştik. Fenerbahçe Rize Arsenal Watford mücadeleleri için alternatifli tercihlerimiz vardı. Arsenal'ın kornerinin yine dokuz buçuk gol üstünün önemli olabileceğini söylemiştik ki yine katıl butonunda mesela ideal kombinde değerlendirdim ben bunu. Verona Lazio mücadelesiyle birlikte kombinlemiştim. Hafta sonunda kazanan herkese, katıl butonundaki destekçilerimize veya YouTube'dan bizleri takip eden değerli dostlarımızı tebrik ediyorum diyerekten hemen bölümümüze başlayalım. Çok fazla uzatmayalım. Şunları hatırlatmak istiyorum. Şimdi karşılaşmaları yorumlayacağız ama İtalya Serie A'da artık kimin nereye gideceği belli oldu biliyorsunuz. Şampiyonlar Ligi'ne giden belli, Avrupa Ligi'ne giden belli. O yüzden karşılaşmalara biraz temkinli yaklaşmanızda fayda görüyorum ben ve her zaman hatırlatıyorum. iki senedir de hatırlatıyorum.
Karşılaşmaları öyle bir elli üzerinden, bir kırk üzerinden lütfen kumar seviyesinde oynayarak kendinizi ateşe atmayın arkadaşlar. Bizim gibi zevkli takiplik devam ederseniz ki Tuttur'dan mesela beni takip ediyorsanız görüyorsunuzdur. Ne kadar oynuyorum ve ne kadar kazanıyorum orada görüyorsunuz. on liralar, on beş liralar, işte üç tane kupon mesela arka arkaya tutuyor. Hafta sonunda dört tane beş tane kupon kazandım. Kazandığım parayı tekrardan çektim. Ne bileyim benzin alıyorum kendime, içeriye bir şeyler alıyorum. Yani burayı çok fazla büyütmenize gerek yok iddaa konusunda. O yüzden her zaman söylüyorum, tekrar da söyleyeceğim. Kumar seviyesinde oynayan arkadaşlarımız kanalımızı takip etmesinler, medyamızı takip etmesinler. Hep de hatırlatıyorum bunları. Geçelim mücadelemize. yirmi iki kırk beşte Inter Napoli ile oynayacak. Güzel bir karşılaşma. Oldukça güzel bir karşılaşma ama sezon genelinde olsaydı, ortasında veya başında olsaydı ya da sonlara doğru çok önemli bir karşılaşma olsaydı bu mücadelede benim tercihim aslında üç buçuk gol altı olacaktı yine Napoli'den dolayı. Ancak burada tabii dediğim gibi Inter ikinci sırayı korumayı hedefliyor. Napoli ise onlar da altıncı sıraya geçmeyi hedefliyorlar. Ama tabii ki de kimin nereye gittiği belli olduğundan dolayı aslında bir formalite mücadelesi. O yüzden aslında karşılıklı gol var çok idealmiş gibi gözüküyor. Sizler de şöyle uzaktan baktığınızda karşılıklı gol var diyebilirsiniz bu mücadeleye. Ancak ben yine salı günü oranı biraz daha yükseltmek adına toplam gol sayısı iki üç golde kalabileceğini düşünüyorum bu mücadelenin. Ya bir bir ya da iki bir bir taraf kazanır düşüncesiyle hareket ederek bu mücadeleye toplam gol sayısı iki üç golü bir yetmiş beşten değerlendirdim ben. Dediğim gibi ideal oynayacak olan arkadaşlarımız varsa karşılıklı gol var zaten mücadelenin en ideal tercihidir. Değerlendirebilirsiniz. Sözüm yok ama ben oranı bir yetmiş beşe kadar çıkarmak istiyorum ve o yüzden iki üç gol tercihini bu karşılaşmada değerlendirdim. Mücadelenin böyle iki sıfırda falan kalacağını düşünmüyorum. iki üç gol gelir ama iki sıfırda kalabileceğini düşünmüyorum. En az iki takım da bir gol atarmış gibi gözüküyor. O yüzden bunu da sizlere hatırlatmak istedim. İki takım da önemli diyebileceğimiz sakat ve cezalı yokmuş gibi gözüküyor. De Vrij mesela oynamayacak Inter tarafında önemli bir sakatlık ama yine takımını çok fazla etkileyebileceğini düşünmüyorum ben. Napoli tarafı tam kadro şeklinde gelecek. Sadece Llorente'nin bir sakatlığı var. Onu da söyleyelim. Geçelim bir diğer mücadelemize. Yine Serie A'da salı günü oynanacak. Saat yirmi otuzda Parma Atalanta'yı ağırlayacak. Çok üzerinde konuşmayacağım. Parma'nın zaten son dönemdeki göstermiş olduğu performansı hep sizlere anlatmaya çalıştık değil mi? Nelere anlattık mesela? Parma Brescia'yı yenebilir tek farklı bir şekilde ya bir sıfır ya iki bir diye yenebilir diye söylemiştik. Brescia çok zayıf bir takım. Oranı yüksek açmalarının tek bir sebebi vardı. Formalite mücadelesiydi bu, o yüzden ama iki takımın oyununa baktığımızda ki yine Brescia maçını izleyenler varsa özetini izledim ben. Parma güzel bir şekilde yine futbolunu sergiledi ve mücadeleyi kazandı. Onun dışında mesela gazete küpürümüzde de yine katıl butonunda Napoli'ye karşı diş geçirebileceğini söylemiştik ve karşılıklı gol varı ideal olarak almıştık. bir bir, iki bir civarında bitebilir diye söylemiştik mücadeleyi. Parma bu mücadeleyi de mesela kazanmayı başardı ve beklediğimiz doğrultuda kazanmayı başardı. Onun dışındaki yine tüm karşılaşmalarında şöyle yukarıya doğru baktığım dört karşılaşmasında da başarılı olduk Parma'da son dönemde. Tabii şimdi Atalanta ile oynayacaklar. Atalanta'nın da artık Şampiyonlar Ligi'ne gitmesi kesinleşti. Oyun tarzlarına baktığımızda Parma'nın da tabii ki de Pozisyonlara eşlik edebileceğini, girebildiği kadar pozisyona girebileceğini bu karşılaşmada söyleyebiliriz. Uzatmadan iki buçuk gol üstünü karşılaşmada değerlendireceğim. İki karşılaşmayı kombin ettiğimizde hangi oran ortaya çıkıyor isterseniz bir bakalım, özetleyelim sizlere. Inter Napoli mücadelesi karşılıklı gol var isteyen oynayabilir dediğim gibi ama ben toplam gol sayısı iki üç gole gideceğim. bir yetmiş beş oranı var. Parma Atalanta mücadelesi içinde iki buçuk gol üstüne gideceğim. bir otuz oranı var. Bu iki karşılaşmanın oranı iki otuz yapıyor ve salı günü aslında ideal diyebileceğimiz bir kombin ortaya çıkıyor. Eğer benimle aynı fikirde olanlar varsa mücadeleleri bu şekilde değerlendirebilirler. İddaa kuponlarında veya sadece her zaman söylüyoruz, takip edebilirsiniz. Geçelim bir diğer mücadelemize. Trabzonspor ile Alanyaspor yirmi bir otuzda bir mücadele oynayacak. Türkiye Kupası finalinde karşılaşacak bu iki takım. Tabi Trabzonspor şampiyonluğu kaçırdı biliyorsunuz ve Hüseyin Hoca ile yollar ayrılmıştı. Ve Trabzon tarafında sevindirici diyebileceğimiz bir olay var. E, sezon genelinde baktığımızda tabi kupa finaline çıkmaları da sevindirici bir olay ama Sörloth'un gol kralı olması da çok önemli bir olay. E, takım arkadaşları oldukça da yardım etti. Kayseri maçında son dakikada gelen golle katıl butonundaki arkadaşlarımız mesela bir kombin kazanmışlardı. Benim gibi onlara çıkarmıştım bu karşılaşmayı da. Üst şeklinde değerlendirmiştim. Evet, Kayseri maçında ilk yarıdan aslında iki buçuk gol üstü çok rahat bir şekilde gelecekti. Yine izleyenler vardır. Henrique'nin çizgiden çıkan pozisyonu vesaire. Direkten dönen toplar var. Campi'nin kafası direkten dönmüştü. Trabzonspor bu mücadelede çok iyi oynamadı ama yine ofans futbolunu gösterdi. Girmiş olduğu çok sayıda pozisyon var, değerlendiremedi ama yine oynamış olduğu ofans futbolunu gösterdi. Tekrardan altını çiziyorum. Yani bu takım zaten ofans oynayan bir takım. Kupa mücadelesi olsun veya olmasın, lig mücadelesi olsun olmasın, bunun altını çizmekte fayda var diye düşünüyorum. Alanyaspor'la oynayacaklar. Alanya'da Konya mücadelesinde inanılmaz bir geri dönüşe imza attı. Onlar da yine ofansif futbollarını sergilemeye devam ettiler. Tabii bir kupa mücadelesi, temkinli başlamaları normal, defans çizgilerini çok fazla ilk etapta öne çıkarmamaları normal ama bir takım gol bulursa bu kupa finalinde diğer takım muhakkak riske etmek durumunda, çünkü tek maç. Zaten bunları hep kupa mücadelelerinde söylüyoruz. Kupa mücadelelerinde alt oynanmaz diye de her zaman sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Ben üste de gitmeyeceğim ama iki takımın gol atarına gideceğim. Burada Alanya bir sıfır öne geçer ve Trabzon sonradan yakalar gibi geliyor bana. Alev de alabilir mücadele. O yüzden karşılıklı gol vara bir elli beş açmışlarken değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum ben. İki takımda da sakat ve cezalının olmadığını da belirtelim efendim ve geçelim diğer mücadelemize. Saat yirmi otuzda Sassuolo ile Genoa oynayacak. Yine Serie A'dan devam ediyoruz. Tabii ki de Sassuolo'nun her zaman ofansif futbolu, özellikle son sekiz mücadelesine baktığımızda girmiş oldukları gol pozisyonu inanılmaz seviyede. Yüzde olarak da gole çevirme konusunda da çok iyi durumda Sassuolo. Tabii bu mücadelede Boga mesela oynamayacak ama yine Berardi ve Caputo'nun ileride oynayacağını söyleyelim. Genoa tarafından önemli bir karşılaşma ama Sassuolo tarafından çok önemli bir mücadele değil bu. Sassuolo da son karşılaşmada Napoli karşısında girmiş olduğu pozisyonları değerlendirdi ama ya üç santim önde kaldı ya bir santim önde kaldı ya da mesela bir tane atılan gol var, çok bariz offside'ti. Tabii V A R neticesinde pozisyonlar offside'ti, hepsi doğruydu ama tabii ki de pozisyonlara çok rahatlıkla girdi. Bu pozisyonların içinde şans faktörü de var. Offside olmasa mesela iki tanesi iki tane gol bulacaktı Sassuolo. Yani pozisyona girmekte zaten problem yaşayan bir takım değil. Burada temkinli oynayabilecek takım Genoa ama Inter mücadelesinde mesela çok fazla temkinli oynayayım derken kalesinde çok fazla gol pozisyonu verdiler ve çok fazla da gol yediler. üç sıfır kaybetmişlerdi. Tabii Genoa derbisini kazanmayı başarmışlardı. Orada yanılmıştık mesela. Kümede kalma adına o karşılaşma çok önemli bir mücadeleydi. Şimdi aslında Genoa'nın bir puan alması halinde çok çok rahatlayacağını söyleyelim. Son karşılaşmaya mesela tamamen formalite şeklinde çıkacağını söyleyelim. O yüzden Sassuolo burada golü bulursa erken dakikalarda Genoa çıkmak durumunda diye düşündüğümden dolayı mücadelenin sizler gibi iki buçuk gol üstüne gidebileceğini düşünüyorum. Sürpriz beklemiyorum bu mücadelede. Umarım beklediğimiz gibi gerçekleşir ve Genoa bir gol de bulur. Burada yatabileceğimiz, burada başarısız olabileceğimiz tek bir senaryo var. O da ilk yarının sıfır sıfır sona ermesi ve Genoa'nın şöyle elli beş altmışıncı dakikalarda bir gol bulması. O saatten sonra zaten otobüsü kalenin önüne Genoa çekecektir. En fazla mücadele bir bir biter diye düşünüyorum ama ben bu senaryonun gerçekleşmeyeceğini tahmin ederek karşılaşmanın iki buçuk gol üstüne gidebileceğini düşünüyorum. bir kırk sekiz gibi bir oranı var. Bu iki mücadeleyi de çarşamba gününden kombin edersek ne elde ediyoruz bir bakalım isterseniz. Trabzonspor Alanyaspor mücadelesi karşılıklı gol var. bir elli beş oranı var. Sassuolo Genoa mücadelesi iki buçuk gol üzeri bir kırk sekizlik orana sahip. Bu ikisini topladığınızda iki nokta yirmi dokuzluk bir kombin, ideal kombin elde etmiş oluyorsunuz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Benimle aynı fikirde olanlar değerlendirmelerde bulunabilirler ufak şekilde. Geçelim bir diğer mücadelemize. Biraz riskli bir karşılaşma bu. Bilginiz olsun. Siz de belki o şekilde düşünüyorsunuzdur. Udinese Lecce ile oynayacak. Burada Lecce tarafından aslında goller beklenebilir. Belki mücadeleyi kazanması da beklenebilir ama Udinese de mesela bir Juventus karşısında inanılmaz bir performans sergilemişti, hatırlayacaksınız. Bir de kapanan bir takım. Genellikle sezon başından itibaren çok fazla kapanan bir Udinese izlemiştik ama son mücadelelerine baktığımızda aslında açık futbol oynadıklarını da görebiliyoruz. Cagliari karşısında çok aslında sürpriz olmayan bir mücadele. Ben Cagliari'nin Lazio mücadelesini bile üç buçuk gol altında değerlendirmiştim. Evet, maç çok rahat dört buçuk gol üstüne bile gidebilirdi ama Cagliari'yi gördüğümde aslında biraz savunma geliyor aklıma. Özellikle son dönemde, son on bir on iki maçta. O yüzden Cagliari Udinese mücadelesinden bir gol çıkması çok sürpriz değilmiş gibi gözüküyor. Aslında değerlendirilebilir bir mücadeleydi o ama değerlendirmemiştik onu. Bu mücadele Lecce'nin yine bir final mücadelesi olacağından dolayı. Onlar da haftalardır final mücadeleleri oynuyorlar. Bir türlü bitmedi. Bologna karşısında istediğimizi getirmişti ama yine Lecce mecburiyetten hücum oynayacağından dolayı bu karşılaşmanın da karşılıklı gol var olabileceğini düşünüyorum. Bakalım Lecce bizi yanıltacak mı bu mücadelede? bir kırk beşlik orana sahip, isteyenler değerlendirebilirler. Bir diğer mücadelemize geçelim. Norveç'e geçiyoruz. Norveç'te Molde Vålerenga'yı ağırlayacak. Tabii Vålerenga tarafından kısa bir şekilde başlayalım. Bu sezon evet çok karşılaşmasını izlemedim. Sadece özetlerden takip ediyorum ama Molde'nin üç tane karşılaşmasını doksan dakika boyunca izledim ve zaten bildiğiniz üzere Bodo karşısında karşılıklı gol var olabileceği çok da zor bir tercih değildi. Sadece kuponlarımızda oranı yükseltmek amacıyla değerlendirmiştik. Burada Vålerenga'yı yenerler mi yenemezler mi? Bunun üstüne gittim çok fazla.
bir otuzluk oran riski karşılamadığından dolayı sadece maç sonu bile gitmedim. Maç gollü olur mu olmaz mı? Onu biraz araştırdım. Burada Vålerenga'nın oynamış olduğu sistemle birlikte, formasyonuyla birlikte bu mücadelede bir gol atabilme potansiyelini görüyorum ben. Molde'nin de Bodo karşısında bozguna uğradıktan sonra bu karşılaşmayı kazanmak için bazı riskleri alacağını düşündüğümüzde de mücadeleden en az üç gol çıkabileceği gözüküyor. Peki mücadeleyi kim kazanır derseniz ben zor da olsa Molde'nin kazanabileceğini düşünüyorum. O yüzden Udinese Lecce maçıyla riskli gördüğüm bir diğer mücadeleyle kombin haline getirdim. iki buçuk gol üzerinde Molde galibiyetine gidersek, üçlü hücum oynayan Molde galibiyetine gidersek, duran topları çok iyi kullanan Molde galibiyetine gidersek bir altmışlık orana sahip olacağız. Ben riski karşılayabileceğini düşünüyorum bu şekilde. Evet, biraz riskli oluyor hem iki buçuk gol üstü hem bir şeklinde ama ben dediğim gibi Udinese Lecce maçını biraz riskli gördüğümden dolayı onunla birlikte kombin ettim. İsterseniz kombinimizi ekrana verelim. Udinese Lecce karşılıklı gol var. bir kırk beş oranı var. Molde Vålerenga mücadelesi hakkında da Molde'nin iki buçuk gol üzerinde kazanabileceğini düşünüyoruz. bir altmışlık orana sahip. Bu ikisini kombin yaptığımızda iki nokta otuz ikilik bir e, kupon ortaya çıkmış oluyor. Bir mücadelemiz daha var. Son mücadelemiz, bunu yapacağınız kuponlarda istiyorsanız kullanabilirsiniz. Torino Roma mücadelesi, yine İtalya Serie A'da bir karşılaşma var. Tabi İtalya Serie A da bitiyor. Diğer büyük major ligler de bitti biliyorsunuz. İşte Premier Lig bitti mesela. Süper Lig bitti. Major olmasa da yine Süper Ligimiz bitti. Onun dışında işte Fransa tescil edilmişti vesaire. Bizler yine İskandinav liglerinden, yaz liglerinden, M L S'ten devam edeceğiz ve onun dışında Ağustos'tan itibaren N B A Bubble'ı da sizlerin karşısına getireceğiz. Ufak programlarla, az dakikalık programlarla karşınızda olacağız. Yine tüm detaylarıyla birlikte izlemeye çalıştığımız kadarıyla. Torino Roma ile oynayacak. Tabii Roma'nın dediğimiz gibi onların da artık nereye gideceği belli. Torino'nun da ligde kaldığını söyleyebiliriz. Rahat bir şekilde mücadeleye çıkacaklar ki zaten Torino rahat bir şekilde oynadığından dolayı son karşılaşmalarında çift santrafor şeklinde başlıyor. Hem Belotti hem de Zaza'yı görüyoruz son dönemde. Özellikle Spal mücadelesinde mesela yine ikisinin sahada olduğunu görmüştük. Fiorentina karşısında yine çok iyi futbol oynamasa da Roma'nın oldukça ofansif bir yapıyla sahada olduğunu görebildik. Onun dışında Spal mücadelesini anlatmaya gerek yok. Ve Inter mücadelesinde de yine mücadeleyi bırakmayan bir Roma görmüştük. Oldukça keyifli bir mücadele bekliyorum. Torino çift santrafora devam ederse Zaza ve Belotti ile birlikte bu mücadelede gol de bulabilir görüşündeyim. iki buçuk gol üstü çok makulmüş gibi gözüküyor. Bunun da oranı bir kırk sekiz, isterseniz kendi karşılaşmalarınızla birlikte de birleştirebilirsiniz ya da farklı yerlerde bu mücadeleyi aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Evet değerli dostlar, sizlere salı ve çarşamba gününden çıkarmış olduğum yedi tane karşılaşmanın detaylı analizlerini yapmaya çalıştım. Göndermiş olduğunuz mesajlardan dolayı, özellikle hafta sonunda göndermiş olduğunuz like'lardan dolayı da hepinize çok teşekkür ediyorum. İzlenmelerimiz de zaten yine çok güzel bir şekilde devam etmiş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ellerinize, gözlerinize sağlık. Tabii dediğim gibi biraz olsun liglerden uzaklaşacağız. Ara ara programlarımız birleşik şekilde gelmeye çalışacak ama yine katıl butonundaki sevgili dostlarıma fikstür el verdikçe, elimden geldiğince yine güzel kombinler çıkarmaya çalışacağım. Şans sizlerle birlikte olsun. Lütfen ama lütfen bu oyunu kumar seviyesinde oynamayın. Kendinize ve çevrenize yazık etmeyin. Bu hatırlatmayı da tekrardan yapayım.
Kızmış olduğum tek nokta buydu ve o yüzden hafta sonunda kombin vermedim. Tekrardan da hatırlatmak istedim. İzlediğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Her şeyden önce sağlıkla kalın. Hoşça kalın.